So we're caught up in drama. Everybody's talking, everybody's talking. We're caught up in problems. Everybody's talking, everybody's talking.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyun oynamıyoruz. Ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte green screen'e intro nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Webcam yok. Neden webcam yok? Biraz hastayım diyebiliriz. O yüzden e, de şu an hem sıcak hem de ben havuza gittiğim için sırtım yanıyor. O yüzden şu an webcam yok. Böyle çekeceğim. Şimdi arkadaşlar ben bir tane green screen'in şey indirdim. Yani webcam'sını da yapacağım bunu. Aynı mantık ama size ben göstereceğim. Şimdi hemen şuradan hemen şunu şuna geçelim. Bunu gösterdim. Size böyle olabilir. Şimdi arkadaşlar Zula, ben Zula arkadaşıma bir tane intro yapacağım. Ama bunu yapmayacağım. Başka yapacağım. Bunu deniyorum şu an. Böyle atıyorsunuz buraya bunu. Sonra buraya more diyorsunuz. Buradan Visual, aynen, aynen Visual buna geliyorsunuz. Buradan bu açık olmayacak tabii size. Remove color. Buradan şöyle yapalım. Select color. Şu tam. Tamam. Bu böyle gözüküyor. Biraz şöyle yeşilin tamamen olması için şöyle biraz bunun ayarını yükseltiyoruz. Böyle iyi. Şöyle biraz yükseltelim bunu. Yok abi şöyle iyi. Böyle iyi. Bu neymiş? Bu pembe bunu boşver. Bunu boşver. Böyle kalsın. Arkadaşlar böyle yapıyorsunuz. Sonra şöyle başa alayım ben bunu. Dur bir dakika bir dakika. Remove color demeden bir dakika. Tamam. Remove color demeden biz size izletebilirim.
I am the one, the way your son don't need a gun.
Böyle. Ama arkada öyle klasik olur. More diyorsunuz. Ay burada vardı zaten. Remove color. Şunu yükseltelim. Şimdi bir de izleyin arkadaşlar.
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.
Evet. Yani arkadaşlar böyle bilgilendirme videoları istiyorsanız Camtasia ile ilgili like atmayı unutmayın. Kanala değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.